Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocam bugün ne yapıyoruz?
Şimdi hocam bugün ne yapıyoruz? Poster notlarımızı hemen açıyoruz.
15.
Hocam 15. sayfada ışığın soğurulması konusu var. Gördüğünüz gibi gayet güzel görseller de var işin içerisinde sayfada.
Ve hocam rengarenk hazırlanmış. Yani şöyle baktığımız zaman hem ışık kaynağı tanımlıyoruz, ışığın yansımasından bahsedeceğiz, beyaz ışığın hangi renklerden oluştuğunu, radyometre var.
Evet. Evet.
Bu çok güzel bir şey ve artık günümüzde hayatın her alana girmiş olan güneş panellerini görüşeceğiz. Ve niye cisimler renkli görünür, hangi cisim, hangi renk daha çok ışığı soğurur onları göreceğiz.
Evet.
Yine beyaz ışığı oluşturan renkleri demiştik zaten, baktık. Eğer hazırsa arkadaşlar hemen başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, poster notlarımızı hemen açıyoruz ve başlıyoruz.
Evet hocam, ünite 5 ve ışığın soğurulması birinci bölümündeki konumuz.
Evet. Hı hı.
Asıl ünitemizin adı ne? Işığın madde ile etkileşimi. Şimdi bakalım isterseniz. Hocam hatırlıyorsak 5. sınıfta ışığın cisimlerle karşılaştığı zaman soğurulabileceğini, yansıyabileceğinden bahsetmiştik.
Evet. Yansıyabileceğini. Hı hı.
Hatta orada ışığı geçirenler, saydamlar, saydam olmayan cisimler diye ayırmıştık.
Hı hı.
Ona bir bilgileri hatırlamış olalım. Şimdi aslında ışığın soğurulması konusu da tam olarak bunlarla ilişkili.
Aynen öyle. Evet.
Bazı cisimler var ki üzerine düşen ışık ışınlarını hocam çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı renkleri ise geri yansıtıyor. Bu neyle alakalı?
Evet.
Güneş ışığıyla alakalı.
Evet hocam, aslında bu hep çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bir şey var.
Hı hı.
Yazın daha açık renkli kıyafetler giyelim, kışın daha koyu giyelim diye.
Evet, evet.
Bunun da temelinde aslında bu konuyla alakalı. Demek ki birisi yansıtıyor, birisi daha çok soğuruyor ki böyle bir tavsiye alıyoruz.
Evet, rahmetli Barış Manço'nun şarkısı var ya, beyaz giyer kış günü, değil mi?
Züre.
Zerafetin düşkünü diye. Aynı onun gibi değil mi hocam? Şimdi ışığın üzerine düştüğü yüzey tarafından tutulmasına hocam biz ne diyoruz?
Işın soğurulması.
Işığın soğurulması diyoruz. Yazılılarda öğretmenler bunları çok severler, bu tanımları. Tekrar edelim. Işığın üzerine düştüğü yüzey tarafından tutulması. Demek ki buradan gelen ışık ışınları tarafından tutuluyor.
Hı hı.
Evet.
Yansıma olmayacak yani.
Şimdi bu iki şekil çok önemli Sait Hocam. Niye? Bak hocam burada koyu renkli, yani siyah bir cismimiz var, gömleğimiz var, tişörtümüz var.
Evet.
Ama buradaki açık renkli.
Hı hı.
Şimdi buraya baktığım zaman dikkat ederseniz gelen ışık ışınlarının birçoğu geri yansımış. Bakın ne yapmış?
Evet.
Geldiği gibi yansıyarak geri gitmiş.
Yansıtma yap. Hı hı.
Ama buraya geldiğimiz zaman baktığımız zaman bakın yansıyan neredeyse yok. O zaman bu ne anlama geliyor? Siyah tarafından ışık ışınları soğurulmuş hocam.
Evet, bunda bir etkisi var hocam. Termometreye de dikkat çekersek arkadaşlar, baktığımızda termometredeki sıcaklık değeri diğerine göre daha fazla.
Evet, evet, evet.
Demek ki ışık soğurulunca
Evet, ben siyahı severim, tişört giyerim. Tabii giyersin ama o sıcağa da katlanacaksın değil mi hocam?
aynen öyle.
Evet, renkli cisimler üzerine düşen ışığın büyük bir kısmını soğurdukları için ışık maddelerde sıcaklık artışına sebep olur. Hangi renkli?
O zaman koyu renk diyeceğiz.
Koyu renkli.
Çünkü siyah burada gördüğümüzde.
Aynen öyle. Renkli cisimler üzerine düşen ışığın büyük bir kısmını yansıtır. Bakın burada gördük.
Evet.
Nasıl renkli?
Açık renk diyeceğiz.
Açık renkli değil mi hocam?
Bu nedenle yaz aylarında ne renk seçmemiz lazım?
Açık renkli kıyafetleri tercih ederiz.
Evet, süper. Kış aylarında ise koyu renkli diyoruz hocam.
Koyu.
O zaman biz bu sayfada ne öğrendik?
Hı hı.
Koyu renkler üzerine düşen ışık ışından büyük kısmını soğuruyor ama açık renklerin birçoğunu yansıtıyor diyoruz hocam.
Hı hı. Şimdi tatil yörelerinde de değil mi hocam? Aslında baktığımızda evlerin dışları tamamen beyaz.
Evet. Kesinlikle.
Ha, bu bir bütün bir görüntü sağlamak anlamında da avantajlı ama aynı zamanda da ne yapıyor?
Hı hı.
Evlerin çok çok yaz zaten sıcak geçiyor o bölgelerde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok da ısınmasını engellemek için açık renkli.
Ve hocam o çok güzel bir örnek verdiniz. O bölgeler için ciddi bir ekonomik de kazanç haline geliyor. Nasıl? Yani açık renkli bir evin klima sistemi daha az çalışıyor.
Tabii ki.
Çünkü ışığı çekmiyor hocam. Ama siz gider binanızı siyah boyarsanız içerisini soğutmak için çok uğraşırsınız. Değil mi hocam?
Aynen. Aynen.
Evet, şimdi burayı geçiyoruz. Işığın soğurulmasının günlük hayatta kullanılması ile ilgili neler var bir bakalım hocam.
Evet, şimdi baktığımızda burada bir uydu görüyoruz. Uyduda bir güneş paneli var.
Hı hı.
Bir de aynı zamanda evin çatısında da var. Yani hem gökyüzünde hem de yeryüzünde böyle bir uygulamayla karşılaşabiliriz.
Evet.
Evet.
Kesinlikle hocam. Şimdi görseller her şeyi anlat dediğiniz gibi günlük hayatta artık çok rastlıyoruz. Hesap makineleri üzerinde güneş panelleri var, saatlerde var.
Hı hı.
Kol saati anlamında söylüyorum ya da duvar saati anlamında söylüyorum. Güneş enerjisini neye çeviriyor hocam bu aletler? Elektrik enerjisine çeviriyor. Bu çok önemli.
Evet.
Çünkü enerji ciddi bir sorun.
Hı hı.
Siz elektriği hangi yollarla elde edebilirsiniz? Su basınçtan elde edebilirsiniz.
Evet. Fosil yakıtlardan yapılabilir.
Fosil yakıtlardan elde edebilirsiniz. Eğer su yeterli gelmiyorsa fosil kullanırsınız. Bu da nedir? Çevreyi kirletir. Ama güneş pilleri tükenebilir.
Aynı zamanda da bu kaynaklar tükenilebilir kaynaklardır, fosil yakıtlar gibi.
Aynen öyle.
O yüzden daha tükenmeyen bir kaynakla, yeni dönüştürülebilir bir kaynakla.
Kesinlikle. Aynen öyle ve şu var hocam, yani ülkemiz güneş olarak çok zengin. Bu da çok ciddi bir avantajımız var.
Hı hı.
Bakın dedi, az önce örnek verdiniz siz. Evlerin çatısına yerleştiren güneş panelleri sayesinde evlerin günlük sıcak su ve elektrik ihtiyacı karşı birçok şeyde var. Akdeniz'de falan çok yaygındır hocam bu.
Evet.
Biz buna gün ısı diyoruz mesela. Eğer özellikle su ısıtmada kullanacaksak bunun adı gün ısı oluyor.
Hı hı.
Ama bu bir güneş paneli ise buradan elektrik elde ediyoruz hocam. Bunları karıştırmamamız lazım.
Peki.
Uzay istasyonlarında az önce örnek verdiniz.
Evet.
Uydularda cihazdan elektrik ihtiyacı neyle sağlanıyor? Güneş enerjisiyle sağlanıyor. Bu çok mantıklı hocam. Çünkü uzaya yolladınız.
Hı hı.
Birinci ünitede anlatmıştınız siz uzun bununla ilgili.
Evet, evet, evet.
Bunun enerji ihtiyacı var değil mi?
Tabii ki şimdi şunu düşünmek lazım değil mi hocam? Arkadaşlar uzaya gönderdik bir uyduyu veya bir uzay aracını, iyi güzel.
Hı hı.
Bunun bir elektrik ihtiyacı olacak ister istemez.
Doğru.
Yani bir dünya ile irtibat halinde olması lazım. İçinde eğer bir astronot yaşıyorsa diyelim ki bu bir uzay istasyonu.
Kesinlikle.
Bunun elektrik ihtiyacını dünyadan gönderemeyeceğiz.
Aynen öyle.
Dışarıda zaten uzaya göndermişsiniz. Güneş de zaten hemdem olacak temas halinde ışınlarıyla. O zaman güneş panellerini kullanarak da bu cihazların elektriğini sağlamış olacağız.
Kesinlikle. Evet. Ve Sait hocam o kadar geniş ki bakın çok alakasız gibi görünüyor. Deniz suyundan içme suyu dedi. Ya ne alaka diyorsunuz? Hocam bak bir kabın içerisine biraz su koysak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra bu buharlaşır mı?
Evet.
Buharlaşır. Buharlaşan kısım aslında saf sudur. Yani tuzdan ayrılmış sudur.
Evet.
Eğer siz bu suyu bir yerde biriktirirseniz damla damla ne yapar? Tekrar bardağa bunu elde edebilirsiniz. Bu çok önemli bizim için.
Evet, bunu zaten daha önceki konularda karışımların ayrıştırmasında anlatmıştık.
Hı hı.
Bunda da desteklemiş olduk.
Olduk. İç yüzeyi yansıtıcı maddelerle kaplanmış, çeşitli şekillere tasarlanmış güneş ocaklarında güneşe odaklanarak yemek pişirilmektedir diyor hocam. Burada resmini koymamışız ama şöyle bir şey var hocam.
Hı hı.
Bakın böyle bir çanak şeklinde getiriyorsunuz hocam.
Evet.
Şurada iki tane demir çubuk alıyorsunuz ve buraya tencerenizi ne yapıyorsunuz? Koyuyorsunuz hocam hemen tencere içerisinde ve buraya yansıyan, buraya gelen güneş ışınlarının hepsini buraya yönlendiriyorsunuz hocam. Bak buraya geldi güneş ışığı, geldi buraya vurdu.
Hmm.
Bakın bir süre sonra ne oluyor? Bu pişmeye ve kaynamaya başlıyor ve pişiyor yemeğiniz.
Evet.
Çok enteresan. Buna güneş ocağı deniyor hocam.
Şu an değil mi hocam? Bayağı bir teknoloji gelişti. Güneş tarlası da deniliyor. Bu geniş arazilere dediğiniz gibi paneller yerleştirilerek de elektrik enerjisi elde ediliyor.
Tabii, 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 tabii. Ülkemizin elektrik şeyleri karşılanıyor. Doğru söylüyorsunuz hocam. Evet bakalım, çok hoş bir resim var. Ben bunu çok seviyorum.
Evet, şimdi beyaz ışığı prizmaya gönderirsek <clears throat> ne olur?
Evet, aslında bizim güneş ışığı dediğimiz, yani beyaz ışık olarak algıladığımız ışık aslında hocam şöyle baktığınız zaman kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkten oluşuyor.
Evet.
Şimdi bunu ben hocam nasıl hatırlarım falan filan diyen arkadaşlar olabilir.
7 renkten.
Kutu kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor.
Hı hı. Turuncu, sarı.
Kutu sayamam dediğiniz zaman kutu sayamam, evet.
Kutusu yamalım, kutusu yamalım gibi bir şey çıkıyor.
Evet ya da kutusu yamalım diyebilirsiniz.
Evet.
Buradan hatırlayabilirsiniz. Peki bunlar niye anlattık? Yani bunlar bizim için de ne ayıracak günlük hayattan? Hemen bakalım hocam. Diyor ki
Evet, pardon hocam bölüyorum. Burada belki arkadaş düşünebilirler. Gökkuşağı yağmurdan sonra bir bakıyorsunuz ki gökkuşağı da 7 renk oluşmuş.
hı hı, evet.
O zaman buradaki durum ne? Aslında beyaz ışığın prizmadan geçirmesinden bir farkı yok.
Aynen öyle. Burada çok önemli bir cümle var hocam. Cisimler üzerlerine düşen ışık ışınlardan hangisini yansıtırsa o renk görülür. Hocam müthiş bir cümle bu. Çok enteresan.
Elma niye kırmızı gözüküyor? O zaman kırmızıyı yansıtıyor.
Aynen öyle. Bak evet hemen buraya çizelim mi hocam? Bak buraya bu soğurulur, bu soğurulur, bu soğurulur, bu soğurulur, bu soğurulur.
Hı hı.
Ama bu hocam ne yapar? Geri yansır. İşte ya aynen aynen.
Yaprağında yeşil görünmesi gibi.
Ha, aynen öyle. Bak bu yeşil hocam buraya geldiği zaman, yeşil olarak geldiği zaman ne yapar? Bu da yansır. Ama yeşil yansır sadece.
Çok iyi.
Değil mi hocam?
Aynen öyle. O zaman yansıyan hangisi diyeceğiz?
Heh, evet.
Kırmızı, soğrulansa kırmızı dışındaki her renk diyeceğiz.
Diğerleri.
Diğerleri diyeceğiz.
Diğerleri diye. Yani sizin üzerinizdeki kahverengi tişört varsa kahverengi yansıyor. Yeşil tişörtünüz varsa yeşil yansıyor.
Hı hı.
Mavi tişörtünüz varsa mavi yansıyor. Tamam mı hocam? Bu çok önemli. Aslında sizin şu an üzerinizde beyaz var hocam. O zaman beyaz mı yansıyor?
Beyaz varsa
Ama beyaz burada. Ha, o zaman ne yapıyoruz hocam? Ne diyeceğiz? Bunların hepsi yansıyorsa, hepsi yansıyorsa, hepsi, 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 hepsi yansıyorsa işte o zaman kıyafetiniz beyaz görünüyor demektir hocam.
hı. Siyah da o zaman tam tersi. Hepsi soğuruluyorsa siyah olacak o zaman.
Hocam süpersiniz var ya. Aynen öyle. O zaman bunu tersine çeviriyorum. Hepsi, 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 hepsi soğuruluyorsa, içine alıyorsa o zaman da siyah görünüyor hocam.
Çok güzel.
Çok güzel. Peki geldik böyle sarı bir kalem var hocam. Hangisi yansıyacak?
O zaman yansıyan sarı olacak.
Evet.
Soğrulan da sarı dışındaki diğerleri olacak.
Hep diğerleri diyoruz hocam. Güzel. Evet.
Evet.
Hemen bir sonraki sayfamızı çevirdik. Arkadaşlar bunu çok çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Bu konuyu Sınıfta zorlandığınız zaman, anlamakta zorlandığınız zaman ne olursunuz bu videoyu izleyen arkadaşlar hemen arkadaşlarınıza bunu tavsiye edin bu videoyu ve şu an itibariyle kaçıncı dakikadaysanız bu dakikayı da mutlaka söyleyin.
Evet.
Çünkü bu tablo bizim için çok önemli.
Hı hı.
Bu tabloyu önünüze alarak çözemeyeceğiniz, sınavda çözemeyeceğiniz hiçbir sınav sorusu yok.
Hocam tablo çok güzel ama bir de isterseniz tabloyu arkadaşların nasıl kullanacağından bahsedelim.
Hı. O zaman bu konuda hocam söz sizde. Burada iki tane aşama var, değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar sol sütuna baktığımızda gelen ışığın renkleri yazıyor.
Hı hı.
Burada ise cisimlerin gerçek renklerini gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi o zaman gelen ışık mavi renkte ise ve ben bunu mavi ışık altına koyarsam göreceğim renk yine mavi olacaktır.
Hı hı. Evet. Yani benim cismim mavi renk. Bakın hemen örnek yapalım hocam burada.
Hı hı. Tamam.
Bak hocam şuraya geldik bak.
Hı hı.
Cismim mavi. Evet mavi.
Evet. Hı hı.
Peki ben mavi cisme hangi ışık altında bakmışım?
Hangi ışığı göndermişim? Kırmızı,
Kırmızı bak hocam. Mavi ile kırmızının birleştiği yer. Bakın kırmızı ile mavinin birleştiği yer neresi hocam?
siyah.
Siyah. Ha, o zaman bu neyle görecekmiş? Siyah görecekmiş.
O zaman ben mavi bir kitabı kırmızı ışık altına koyduğumda kitabı siyah renkte görüyorum.
Baktığım zaman aynen öyle. Tabloyu kullanmak çok önemli dediğiniz gibi hocam.
Aynen öyle. Şimdi yine bakalım.
Evet bunu yapalım.
Kırmızı, cismin rengi kırmızı.
Hemen cismimizi alıyoruz. Kırmızı, yeşil, birleştir hocam.
Gönderdiğim ışık yeşil, İkisinin birleştiği yer siyah diyeceğiz o zaman.
Siyah. O zaman buraya da yine siyah yazdık.
Evet, sarı dedik. Cismin gerçek görüntüsü sarı.
Evet. Cismin rengi sarı.
Pardon, düzeltiyorum. Rengi sarı.
Hı hı.
Kırmızı ışık göndermişiz.
Evet, birleşti.
İkisinin çakıştığı yerde kırmızı diyoruz.
Kırmızı diyoruz.
Gene sarı bir top var.
Keyifli bir şey değil mi hocam bu?
Çok iyi.
Evet.
Aynen öyle. Sarı topumuz var. Yine sarıdan başlayacağız.
Evet.
Ne renk göndermişiz?
Aynen. Yeşil hocam.
Yeşil.
Birleşti.
Ve yeşil diyoruz.
Yeşil oluştu. Hocam hiç yiyecek koymamışız ya. Hep böyle başka cisimler koymuşuz. Neyse diğerine geçelim hocam.
Yiyecek olsa hemen yiyip biterdi zaten.
Evet evet. <clears throat> Dışları farklı renkte boyanmış hemen bir etkinlik var hocam. Dışları farklı renkte boyanmış olan resimdeki KLM kaplarına bakıyorum. Sarı, siyah ve beyaz. Eşit miktar su konuluyor ve eşit süre güneş altında bekletiliyor. Kaplardaki suların ilk sıcaklıkları aynı olduğuna göre son sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor hocam.
Şimdi burada o zaman şunu düşünmemiz lazım. Kapların dış renkleri farklıysa ışığın soğurulmasını hemen hatırlayacağız.
Hı hı. Doğru.
Siyah renkte daha çok soğuruluyordu.
O zaman L en büyük.
Beyaz da tamamını yansıtıyordu. O zaman sarı daha çok sıcak olması gerekir.
Hı.
En az da beyaz olması gerekir.
Ondan sonra olması gerek. Niye? Üzerine düşen ışığın çoğunu ne yaptı?
Bu tamamını yansıttı.
Yansıttı.
Öbürü tamamını soğurdu.
Ama siyah ne yaptı? Aldı. Ama sarı da sarı hariç yansıttı ama diğerlerini ne yaptı?
Sadece sarıyı yansıttı, diğerlerini soğurmuş oldu.
Aldı. Evet. Aşağıda belirtilen renkte aydınlatan cisimlerin hangi renkte gözlemleneceğini yazın hocam. Gene ha bir tane var hocam, elma varmış vallahi iyi ya.
He, buldun elmayı. Hadi bakalım.
Aynen aynen hocam. Hemen bir önceki şeye bakalım mı hocam buna?
Hemen hemen bakalım.
Bak burada ne var hocam? Mavi var ve kırmızı var. Cismin rengi kırmızı.
Cismin rengini kırmızı alıyoruz arkadaşlar.
Hemen bakalım hocam. Evet.
Mavi de olacak.
Mavi ile birleştiği yere bakıyoruz hocam. Neresi bakın mavi ile kırmızının birleştiği yer siyah.
Siyah gözüküyor.
O zaman biz ne yapacağız hocam? Hemen buraya siyah yazacağız hocam.
Siyah.
Şimdi burada ne var hocam?
Tamam.
Yemek.
Sarı tabağa mavi ışık gönderirsek ne olur diyor.
Evet.
Hemen bakalım.
Tabak boş hocam ya. Yiyecek yok ya. Neyse mavi ışık.
Ne, elmayı koydun say.
Evet.
<laughs> Evet, mavi ışık altında sarı tabağa bakacağız. Cismin rengi sarı hocam. Hemen bakıyorum. Bak cismin rengi sarı.
Sarı.
Gelen ışık da mavi.
Mavi ile birleştireceğiz.
Birleşti ne var hocam?
Siyah oluyor gene.
Siyah oluyor. O zaman ben buraya yine siyah diyorum. Evet, beyaz ışığa gerek yok hocam tabloya. Neden? Çünkü beyaz ışık altında tüm cisimler kendi renginde görünüyor. Bu önemli hocam.
Çok güzel. O zaman
Evet, beyaz ışık altında mavi şapka yine mavi olarak görülüyor diyoruz hocam.
tamam, gayet güzel. Bir kazanım sorusu.
Evet.
Evet.
Hı hı. <clears throat> Buyurun hocam.
Mavi, siyah ve beyaz boyanmış bardaklara özdeş termometreler konmuş şekildeki gibi eşit sürelerde güneş altında bekleniyor. Bu bardakların ilk sıcaklıkları eşit olduğuna göre son sıcaklıkları arasındaki ilişki hangisindeki gibidir?
Evet, bir önceki etkinliğimize çok benziyor. Niye? Çünkü hocam sınavlarda hep bu çıkıyor. Arkadaşlar yazılıda yüz almak isteyenler siyah ve beyaz mutlaka çıkar. En çok soğuran siyah, en az soğuran beyazdır.
Hı hı. Evet.
Aradaki olan renkse bunun ikisi arasında kalır.
Sıcaklık olarak. O zaman L büyük, K büyük, M şey.
Yani T2 büyük.
Ha, bu sefer süreyi sormuş. Son sıcaklıkları arasındaki.
Evet, T2, T1 ve T3.
Yo, sıcaklığı sorduk. Doğru. Yine siyah, mavi ve beyaz olacak. Pekiştirmiş olduk hocam. Güzel bir soru oldu.
Aynen öyle.
Devam edelim. Evet, şimdi bir başka kazanım sorusuyla devam edelim hocam. Emrah beyaz ışık altında ABC cisimlerin renklerinin yukarıdaki gibi göründüğünü fark ediyor.
Hı hı. Evet.
Buna göre aşağı ABC cisimlerin yeşil ışık altında bakılırsa ABC cisimlerin hangisi görülür?
Hı hı.
Şimdi o zaman şunu tespit etmemiz lazım.
Evet.
Önce verilenler arkadaşlar dikkat edelim.
Hı hı.
Görüneni söylüyor.
Doğru.
Kendi rengini söylemiyor. Ama burada bir ipucu var. Az önce hocam söyledi.
Hı hı.
Beyaz ışık altında cisimler kendi renklerinde görünür dedi.
Görülüyor. Doğru.
O zaman A gerçekte kırmızı renkte, B mavi renkte, C yeşil renkte.
B renkte. Ama ne ile bakmamızı istiyor bizim?
Şimdi aynen öyle.
Yeşil altına bakmamız lazım.
Önce biz buradan arkadaşlar veriden, birinci veriden ne yaptık?
Şuraya yazalım. Aha.
Cisimlerin kendi gerçek renklerini bulduk.
Aha.
İkinci aşamada ne yapacağız? Bunu yeşil ışık altındakini kullanacağız.
Yeşil ışık altı.
Yani kırmızının üstüne yeşili gönderiyoruz. Mavinin üstüne yeşil gönderiyoruz.
Hı hı.
Yeşilin üstüne de yeşil gönderiyoruz mantığında.
Evet. Yeşil ışık altında hocam kırmızı siyah görünür.
Hı hı.
Mavi yine yeşil ışık altında siyah görünür. Ama yeşil üzerine düşürürseniz bu ne görünür hocam? Yeşil renk görünür. Bir de bunu tablo üzerinden yine bakalım isterseniz.
Tekrar edelim.
Cismimize kırmızı, mavi ve yeşil.
Kırmızı cisim kırmızı,
Evet, gönderilen ne hocam? Bakalım hemen yeşil. Bakın kırmızı siyah göründü.
kırmızıyla yeşilin çakıştığı yere bakacağız.
Bakın yeşille yeşil yeşil göründü. Ama yeşille mavi, mavi şurada pardon siyah göründü.
Hı hı.
Yani siyah siyah yeşil.
Aynen öyle. Yeşil olacak diyoruz.
Evet, bunu da böylece göstermiş olduk arkadaşlarımıza.
Cevabımız da o zaman D seçeneği olmuş oluyor.
Aynen öyle.
Siyah siyah yeşil oldu.
Şimdi bunu yeni nesil nasıl olur ki değil mi hocam ya? Bir de soğurulma ve yeni nesil.
Evet.
Çok enteresan.
Merak ettim.
Evet.
Oo hocam soruya bak ya. Bir tam sayfa neredeyse.
Evet. Radyometrenin az önce dersin başında arkadaşlar posterde göstermiştik radyometre de var diye.
Biraz anlatalım mı hocam?
Burada zaten bir kısa bir bilgi de vermiş.
Aha.
Ben okuyayım hocam, sen devamında bir geniş daha bilgi vermek istersen.
Aha.
Radyometre ışık çarptığında kanatları dönmeye başlar. Demek ki bunların bir kanadı varmış ve
Hocam bu çok gerçekten var ya ilginç bir bilgi ya. Ben çok hoşuma gidiyor bu.
evet.
Yani iki tane kanadı var hocam. Biri siyah, biri beyaz.
Hı hı.
Burada ışık geliyor hocam, buna çarpıyor ve bu dönmeye başlıyor.
Evet.
Bu çok enteresan bir şey.
O zaman soğurulmayla alakalı bir şey var demek ki bunun, değil mi?
Yani evet ya çok evet aynen hocam. Bak bir kanatların birisi siyah hocam, birisi beyaz. Bu da çok enteresan. Yani burada ışıklar yansıyor, burada soğuruluyor.
Hı hı.
İşte bu aradaki farktan dolayı da dönmeye başlıyor hocam bu şekilde. Bu çok enteresan bir şey.
Gerçekten ilginç bir alet.
Evet diyor ki deney ışık enerjisi. Deneyin aşamaları. Öncelikle 3 adet özdeş radyometre ile aşağıdaki düzenekler kuruldu. Birinci radyometre, ikinci radyometre, üçüncü radyometre.
Hı hı.
Birisine ampul, birisine güneş, birisine mum koyuldu.
Evet.
Şimdi burada ne bekliyorsunuz hocam? Güneş daha güçlü olduğu için bunun daha hızlı dönmesini bekliyorsunuz.
Fır fır dönmesini bekliyoruz.
Evet. Bununkini biraz daha az ama şununki çok az bekliyorsunuz.
Mum ışığına göre evet.
Evet. Daha sonra kendi demiş zaten. Bir dakikalık dönme sayılarını veriyor hocam. Bak birinci düzenekte lambada 20 ama güneşte 30 ama üçüncüde 10 da tur atabiliyor dönme sayısı olarak.
Hı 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 hı.
Emrah bu deney ile ışık şiddeti arttıkça radyometrenin kanatlarının bir dakikalık dönme sayısı artar mı? Artıyor.
Evet, buna ulaşır.
Çok net.
Çok net.
Net yani. Işık enerjisi hareket enerjisine dönüşebilir mi?
Zaten döndürmüş.
Dönmüş, evet bu da var. Radyometrelerin kanatlarında siyah olanlar sarıya boyansaydı dönme sayıları artardı.
Siyah hepsini soğurduğuna göre
Evet, aradaki fark önemli. Burada daha çok soğurulduğu için, burası daha fazla yansıttığı için o aradaki fark çevirmesi sağlıyor zaten.
hı hı,
O zaman bunu söyleyemeyiz. Böyle bir çıkarım yapamayız. Doğru cevap B seçeneğimiz oluyor.
B seçeneği. Evet hocam, gerçekten güzel sorular olmuş. Ağzınıza sağlık. Evet arkadaşlar, güzel bir ders oldu. Işığın soğurulması konusunu işledik. Tekrar hatırlatalım. Posterimizde 15. sayfadaki konuydu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.